Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Sen Çal Kapımı dizisinin 27 bölüm çekimleri Uludağ'da gerçekleşiyor arkadaşlar. Bugün kamera arkası görüntülerden bunu anladık. Çekimler Uludağ'da devam ediyor. Bakalım bizi nasıl bir sahne, nasıl bir bölüm bekliyor. Umarım güzel bir bölüm olur. Şimdi ise benden bu kadar. Sizleri videomu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Videomu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Videolarımdan herkesten önce haberdar olmak için bildirimleri açık tutun. Şimdilik hoşça kalın. Diğer videolarımda görüşünceye dek.